Selam YouTube, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş St. Patrick's maçını çekeceğim sizin için. Aylardan 14 Ağustos. Umarım video hoşunuza gider. Otelden şu an çıkış yapıyorum. Buradan da Beşiktaş tarafına gidip arabayı park edeceğim. Ondan sonra maç saatini bekleyeceğim. Arkadaşlar, arabayı da Beşiktaş heykelinin oradaki Büyük Beşiktaş Çarşısı otoparkına park ettim. En güvenli şekilde stada buradan zaten yürüme mesafesi yaklaşık bir 20 dakika. Evet arkadaşlar, kısa ailemle beraber Asya'ya geçip gezeceğiz. Ondan sonra geri Avrupa'ya döneceğiz. Oradan da Beşiktaş stadına yürüyüp maç saatini bekleyeceğiz.
Yürüyorum dikenler üstünde yaralı, üstünde yaralı, üstünde. Yürüyorum dikenlerin üstünde yaralı, üstünde yaralı, üstünde. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Evet arkadaşlar, saat şu an 4 ve Beşiktaş Çarşısı'na geri geldim. Burada ailemle beraber bir şeyler yiyip ardından stada doğru devam edeceğiz. Stada doğru gidiyorum ve şunu söylemem lazım ne yazık ki. Heykelin oradaki davulcular komple atmosferin içine ediyor. Çünkü tam böyle seyirciler bestelere girerken yani davula vurmak saçmalık. Durmadan bozuyorlar. Ama ne diyeyim. Statta görüşmek üzere. Arkadaşlar indirimdeydi. O yüzden bunu aldım 1000 liraya. Arkadaş küçük kardeşim için Orkun Kökçü forması. Gördüğünüz şekilde. Beşiktaş mağazası zaten.
Böyle durum. Maça yaklaşık 2,5 saat kaldı.
Önce şöyle kartal yaparsın, sonra arkanı gösterirsin. Birini sağına birini soluna.
Evet arkadaşlar, maça artık bir saat kaldı. Heyecanla bekliyoruz. Yavaş yavaş da stat dolmaya başladı. İyi seyirler. Oley, oley, oley! Abraham, oley! Oley! Kimim var benim? Beşiktaş'ım benim. Biricik sevgilim. Söyle senden başka kimim var benim? Ağlarım, seninle gülerim. Söyle senden başka kimim var benim? Aynalarda gördüğümsün. Ağlıyor son sözümde. Yıkılma öyle. Haydi kalk ayağa, yürü güneşe. 1, 2, 3. Beşiktaş! Beşiktaş! La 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 la! Aa Beşiktaş! La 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 la! Aa Beşiktaş! Ne yazık ki ilk dakikadan penaltı oldu.
Beşiktaş'ımızın birinci golü. 5 numara formasıyla Türkmaz! Türkmaz! Türkmaz!
Ne yazık ki ilk yarı skoru 2-1 gerideyiz.
Yani çok kötü.
Çok çok kötü bir oyun. Yani diyecek çok fazla laf var da.
Maalesef. Defans çok kötü. Yani defans.
Zaten belli yani. Hani bu kadro planlaması berbat. Sol bek sen Masuaku'yu gönderip Jurasek getiriyorsun. Svensson sağ tarafta. Rashica eski Rashica değil. Çok zor. Bu antrenörle zaten olmaz. Çok yumuşak. Umarım en azından ikinci yarıda maçı çeviririz de biraz moraller yerine gelir.
Maçı çeviririz ya. 3-4 tane atarlar.
İnşallah.
Bunlar takım değil.
Yani ikinci yarıda gerçi maç çeviririz ama yani.
Vallahi inşallah abi. Aa, Beşiktaş. Ne yazık ki ikinci golü kaçırdım. Üçlük alıyordum.
Çok güzel gol oldu.
Ama olsun. Umarım üçte gelir, size gösteririm.
Haydi bastır Kartal. Yine Kartal. Kartal gol gol gol. Kartal gol gol gol.
Beşiktaş'ımızın oyuncu değişikliği, çıkan oyuncumuz 10 numaralı formasıyla Orkun Kökçü.
Niye çıkarıyorsun şimdi Orkun'u? Niye yani? Neden ne? Bırak oynayalım, yenelim şu maçı rahat rahat. Anlamıyorum ben ya.
Beşiktaş'ımızın oyuncu değişikliği, çıkan oyuncumuz 91 numaralı formasıyla Mustafa Erhan Hekimoğlu.
Şampiyonsun Beşiktaş. Evet arkadaşlar, saat şu an gece 4 ve ben geri Uşak Banaz'a geldim. Maç güzeldi ama ne yazık ki şu bir gerçek. Eğer Beşiktaş şampiyonluğu oynamak istiyorsa, hani eğer bunu istiyorsak gerçekten transferler lazım. Yani çok bariz bir şekilde sağ bek yetersiz, yeni aldığımız sol bek hiçbir şekilde Masuaku'dan iyi değil. Ve hani sol açık, sağ açık bence Rashica'nın yerine biri lazım. İkinci forvet. Yani bu takım Karanlık oldu. Ne oldu? Heh. Eğer gerçekten şampiyonluğu oynamak istiyorsak en az daha bir 3-4 transfer bence lazım ve en önemlisi hani Solskjaer istediği kadar iyi, yani iyi bir insan olsun. Hani bizim lige uygun bir teknik direktör değil. Ama yine de iyi günde kötü günde her zaman Beşiktaş.